Kuzey Ege Yaşamı kanalından herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün iki hafta öncesinden daha önce gelmiştik Sivrice tarafına. O zaman Kasım Usta vardı, Serkan vardı. Ama şu anda tek başıma geldim. Ailemle geldim, eşimle, çocuğumla geldim. Pek nasip alamamıştım. Bir tane karagöz çekebilmiştim. Başka da bir balık çekememiştik. Eşkina çeken Kasım Usta ve Serkan vardı. Bay Kaptan Surfcasting'de zaten izlemişsinizdir. Bugün tekrardan aynı meraya geldim. İnşallah bu kez lodos sonrasında güzel bir balık yakalarız diye. Yem olarak Çin kurdunu aldık. Asansör takımımız her zamanki gibi. Takımı birazdan gösteririm. Oltalarımı attım akşam suyunu kaçırmayayım diye. Ama herhangi bir vuruş bir şey gelmedi. Bir 5 dakika 10 dakika içerisinde hemen bir bindirme falan olmadı. Ama inşallah olur. Bu esnada size şunu da göstereyim. Takımın gövdesini, yani takımı şu şekilde yaptım. Kobra 40 milimlik, yine aynı orta kalınlıkta diyebileceğimiz bir misina seçtik. İğne olarak da KMSR BN 4 numara 5001 kodlu bu iğnemiz var. Yem olarak dediğim gibi çinkurdu var. 2 paket çinkurdu muhtemelen bize yetecektir. Mera oldukça iyi. Kumluk, taşlık bir mera. Sargoz da yapabiliyor. Belli bir oranda. Eşkine de yaptığını gördünüz. Aslında buranın normalde birçok yorumda da var. Çupra yapıyor olması lazım. O gün nasip alamadık. Bu lodos sonrasında inşallah güzel bir av olur. Güzel bir çupralar alırız. Güzel balıklar alırız. Nasipli olur. İnşallah yakalarız. Bu aralarda aslında balık birazcık daha Ayvalık taraflarında. Riske girip bu taraflara geldim. Bunda ağzı açıkmış. Riske girip bu taraflara geldik ama inşallah nasipleniriz diyoruz. Çünkü çok güzel bir Midilli manzarası var. Hava da çok güzel. Sabah birazcık yağdı. O fırtınalı havayı kaçırdık. Nasip olursa inşallah şimdi lodos sonrasında bir balık yakalamaya çalışacağız. Ve sizlere izlettireceğiz inşallah. Ne diyoruz? Av başlasın.
Evet, güzelim Midilli Adası oldukça yakın. Ne yazık ki bu kadar yakın. Bu arada yeni bir, tabii aslında ihtiyaç olan bir şeydi. Tripod, olta tripodu. Bunu İnza Pırlanta'nın ortağı Zafer Kahveci sağ olsun. Takipçim hem de yakın arkadaşım. O gönderdi. Aslında birçok kez görmüşsünüzdür zaten. Gayet de iyi, gayet de ergonomik. Şu kısma sehpa da monte edilebiliyor. Zaten gövdesi falan gayet iyi. Sihirli Oltam adlı bir web sitesinden aldık biz de bunu. Yani baktığında aslında fiyat performans bakımından oldukça iyi. Zaten piyasada birkaç tane marka var. O markalardan bir tanesi de bu. Fiyat bakımında da gayet de iyi bir ürün. Zaten oltaları da şöyle size göstereyim. Albastar'ın Battle oltası 3252 kodlu. Bu oldukça esnek. Yani bundan alabilecek olsam bir tane daha alırım. Hakikaten oldukça ileri atımı olsun, hafifliği falan olsun gayet iyi. Şunu söyleyeyim, yani bir sörf kamışı alırken kesinlikle bir elinizde hissedin. Bir ağırlığını şeyi falan hissedin. Nispeten ona oranla daha ağır olan bir Azart kamış. Bauer'in 420 sörf kamışı. Bu ilk kamışımdı zaten. Değiştirirsem herhalde bu kamışı değiştireceğim artık çünkü atarı zor. Bunun makinesi de birazcık büyük ve ağır. Bunu da Temu'dan almıştım. Tabii orada da aslında biraz da makineye de bakmak lazım. Ağırlıkları nedir, nasıldır diye oradan baktım ama çok da anlamadım. Bunun kamışı Kaptan marka bir kamış. Özür dilerim, makinesi Kaptan marka. Salazar. Kaptan Salazar. Şurada zaten gösteriyor. Gayet iyi bir makine. Kafası olsun, şeyi olsun falan. Gayet iyi. Zaten kesinlikle alırken şu kısmı bu şekilde açık olsun. Dar almayın. Diğeri de aynı şekilde. Çünkü makineden ipin çıkma esnasında oldukça faydası oluyor. Bir de ipinizi 0,22 ile 16 arasında bir şeyler almaya çalışın. Ya da 20 ile 15 arası, 14 arası, o aralarda bir şey almayın. İnce alın, daha ileri atarsınız çünkü balık bu dönemde ileride. Saat 8. Ama herhangi bir vuruş yok, bir şey yok. Yani gayet de düzgün hava, su, yatık bir denize denk geldik. Bir anda da bu kadar dinginleşti. Yani sabahki çalkantılı havadan sonra akşam bu kadar dingin bir deniz oldu. Kısmet. En azından harami balık yok diyoruz. Ama bu sefer de zil sesi yok. Sessiz bir şekilde beklemeye devam ediyoruz.
Evet, bölüm 2. Bölüm 2'de bu sefer Ayvalık'a geldik. Yine ailemle beraber. İnşallah güzel bir akşam suyu olur. Bir önceki avda Sivrice tarafındaydık. Oradan çok az bir vuruş geldi. Balık da alamadık fakat kötü bir haber geldi. Bir arkadaşımızın hastaneye kaldırıldığına dair. O yüzden avı kesip bir an önce geri dönmek zorunda kaldık. Neyse ki şu anda durumu çok iyi. Biz de avın devamı olarak Ayvalık tarafına geldik. Buraya hiç gelmemiştim daha önce ama tam karşıda Cunda var. Birazdan gösteririm zaten. Manzaradan belki ayırt edebiliyorsunuzdur. Cunda karşısı. Oldukça sığ bir mera her zamanki gibi. Yani burası daha önceden aslında burada av yapanlar oldu. Şu öte tarafta Baykap'tan Surfcasting'den Kasım Usta av yaptı. Bir iki kişi daha sonra av yaptı orada. Yani merada balık var. İnşallah biz de nasibimizi alırız. Çok küçük küçük tık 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 bir şeyler yapıyor. Herhalde günün ilerleyen saatlerinde, şu anda saat 7-7.30 arası bir şey. İlerleyen saatlerde biraz daha iri balık yapar diyoruz. O yüzden ne yapalım? Ava devam.
Baba kaçayım.
Evet, güzel attın. Burası sanırım taşlık bir mera. İlerisi ama açıklık muhtemelen kumdur. Ot falan bir şey yok. Bu da benim miniğim. Oltalarda küçük küçük tık tıklar oldu. Dediğim gibi şu karşısı Cunda. Yani buradan gayet iyi bir verim alınabilecek bir yer diye tahmin ettik. Oltalarımızı attık bakalım. Küçük küçük vuruşlar haricinde başka bir şey yok. Şimdilik beklemedeyiz. Evet. Vuruşlar güzelleşti. Ama küçük balık mı bilmiyoruz. Hoppa, üstünde. Kafa atıyor. Güzel kafa atıyor ama. Güzel. Heh. Bıraktı kafa atmayı. Yemi bir tazeledim çünkü küçük vuruşlar almış mı diye bir çektim, baktım hakikaten almış, hiçbir şey bırakmamış. Ben de artık bir bakayım, çekip bakayım dedim. İyi ki de çekmişim. Bomboştu. İpler bırakmışlar sadece. Evet.
Hoppa, uuu, güzel bir mercan. Hakikaten çok güzel bir mercan. Kafa ata ata geliyordu. Şöyle göstereyim. Tam boy, porsiyon. Çok güzel. Bu Ayvalık tarafındaki mercanlar bu şekilde. Daha farklı mercanlar da oluyor ama bu şekilde. Circle bir iğne var. Zaten iğneyi göstermiştim birinci bölümde. Gayet güzel. Tekrardan gösteririm, sorun değil. Ama mercan oldukça iyi. Hemen bunu çıkartalım. Tekrardan oltamızı atalım. Umarım devamı gelir. Hava biraz serinledi. Evet. O güzel mercanı alan kanca bu. Circle iğne olduğu için hiç tasmalamaya falan gerek kalmadı. Hafiften kaldı. Yavaş yavaş çektim çünkü yanaktan yakaladığında herhangi bir şekilde kaçırmıyor zaten. Daha önce de göstermiştim. Florokarbon kaplama, Kobra. 40'lık bir misina. Takımda bundan yaptık. Attık oltayı. Bendeki iki tane yem var. Çin kurdu diyoruz aslında ama Ayvacık kurdu da diyebiliriz. Sonuçta Ayvacık'ta yetişiyor. Çin'le falan hiçbir alakası yok. Kim bu şey yapmışsa, bu isim vermişse bilmiyoruz tabii. Oldukça ölüye yakın bir yem. Sol taraftakini onu verdim. Sağ taraftakinde diri yem vardı. Bakalım inşallah diri yem tekrardan bir tane daha alır. Burası mercan da yapabilen bir yermiş. Mercanın olduğu yerde zaten diğer karagöz ve çupra da oldukça revaçta, yani iş yapan bir yer olabilir. Bakalım nasibimizde inşallah varsa birkaç bir şey de alırız. Şimdi tam balık yapma zamanı. Sağ taraftaki yemi tazeleyeyim diyorum ama sol taraftakinde güzel vuruşlar geldi. Onu da daha yeni atmıştım. Herhalde üstünde olabilir. Baktım ama yok. Benden taraftaki oltaya biraz indirmeler yapıyor aslında. Biraz da boşaltmış da misinayı. Bir bakalım üzerinde mi? Aynen. Üstünde. Az öncekine oranla. Oo, bu ne lan? Taşa mı takıldı? Taşa takıldı geliyor. Taş mı varmış orada?
Arkamdan da zil sesi geliyor. <laughs> Yok. O araya kaçırdık ya bir şey oldu, bıraktı. Bu arada şeyin zili nerede? Aynen bırakmış. Ta. Üstündeydi bak, bıraktı. Orada bir şeye takıldı ya da bir şey bayağı bir etkiledi onu. Ya yem de aslında duruyor gibi bir şey. Çin kurdunu şöyle birazcık düzeltelim. Saat 9.30. Ne var? Elde sadece bir tane güzel mercan var. Bir tane de vuruş geldi ama bir anda olta ağırlaştı. Ağırlaştıktan sonra da şey gelmedi. Balık gelmedi. Ondan sonra çıktı. Yani ya bir avcı balık saldırdı, balığı aldı. Ya da artık başka bir şey. Ne oldu bilmiyorum. Ama ondan sonra çok da bir vuruş falan da olmadı. Yani hatta hiç vuruş olmadı. Vuruş olmadan yemler boş gelmeye başladı. Herhalde burada küçük, çok küçük haramiler var ya da küçük taş aralarındaki canlılar var. Onlar artık alıyorlar bir şekilde. Çok da fazla durmayacağım zaten. Saat 9.30 demiştim. Bir 10 civarlarında falan ben de çıkarım artık çünkü yarın mesai var. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Güzel ülkemizi, güzel cumhuriyetimizi gençlere emanet etmek her zaman en doğrusu diyoruz. Ve biz de bu güzel günde bu güzel bayramı almış olalım. Şu Çin kurdunu ya da artık diğer ismiyle Ayvacık kurdunu ikiye katlayıp da takmak bence de daha doğru. İkiye katladığınızda tam kuyruk kısmı şurada, bakın küçük bir şey bırakın. Bu böyle oynasın. Böyle oynadıkça emin olun ki balığı çağıracaktır. Şu ikiye katlanan kısımdan da zaten şurada yem şişinin sivri tarafı. Buradan da çok rahat bir şekilde kancadan geçirebilirsiniz. Tabii kancayı seçerken de ince bir kanca seçmeniz çok önemli. İnce kancadan bu çok daha rahat geçebiliyor. Bir de o kancaya yapılan düğümü düzgün bir şekilde atmışsanız eğer çok daha rahat bir şekilde kancaya geçmiş olur. Hatta yani pala kısmından da aşağı indirmiş olursunuz. Bu şekilde avlanırsanız belki, yani sonuçta bütün şartları yerine getirmek lazım balığı yakalamak için. Bazen havaya bir taş atarsınız, kuş gider taşa çarpar ama o her zaman olmuyor. Bazen böyle cidden iyi bir şekilde avlanmak için bütün şartları oluşturmak lazım. Geri kalan nasip.
Yemleri tazeliyorum ama herhangi bir şekilde vuruş falan değil. Yemler olduğu gibi geride geliyor. Buranın saati herhalde 8.30-9, 9'a kadar. 9'dan sonra herhangi bir şekilde verim alamadım. Hiç vuruş gelmedi. Bunun iki nedeni olabilir. Ya hakikaten balık burada değil ya da meraya büyük bir balık girdi. O da bütün balıkları kaçırmış olabilir. Tabii bunun nedenini bilemiyoruz. Ama avı burada sonlandırıyorum. İki parçalı bir av oldu. No, ama istediğimiz verimi ikisinde de alamadık. Birincisinde malum söylediğim gibi. Buradan Erhan abiye de tekrardan geçmiş olsun diyorum. İnşallah bir an önce iyileşip aramıza döner. Onun haricinde size yemi gösterdim. Takım zaten asansör takım. Burada her türlü asansör takım iş yapıyor. Açıklar kumluk. Ayvacık kurdu artık ya da çinkurdu artık ne diyorsanız. Onunla beraber avlandım. Ama bir paketi dahi bitiremedim. Güzel bir mercan aldım. Bir vuruş aldık. O da yolda gelirken kayboldu. Takım konusunu söyledim. Kanca olarak da size gösterdiğim iğneyi kullanıyorum. O iğne hakikaten circle iğne. Tasmalamaya çok bir gerek kalmıyor. Ne kadar bir tanesi yolda kaybolmuş olsa da gelmemiş olsa da bir anda ağırlaştı ya bir şeye takıldı. Balık taş arasına girdi diyeceğim ama açıklıkta kumluk ya da bir şey saldırdı. O esnadaki ağırlıktı. Ne oldu bilmiyoruz. Ama circle iğnenin tabii balığı en azından öldürmüyor. Öyle bir şey var. Küçük balıksa da hemen arkasından çıkartıyor. Ağzını yanaktan çıkartıp salabiliyorsunuz. O faydası var. Yutamıyor onu çünkü. Ama burada sonlandırıyorum. Ne yazık ki. Çünkü yarın mesai var. İşe gitmemiz lazım. Saat 10 oldu. 10 da geçti hatta. 10-10.30 arası bir şey. Ne diyelim? Elimizden bu kadar geldi. Videoyu inşallah beğenirsiniz. İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Elimizden gelen bu kadar. Adımız Hıdır. Elimizden gelen budur. Güzel bir av yaşamak dileğiyle, güzel balıklar çekebilmek dileğiyle haftaya görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese iyi avlar.